Metin Bey otuz yıl boyunca <coughs> birçok oyunda rol almış usta bir tiyatrocudur. Tiyatro ile ilgili bir dergiye verdiği röportajda Metin Bey'e rol aldığı iki yüz kadar oyunun tamamını hatırlayıp hatırlamadığı sorulduğunda Metin Bey muhtemelen tamamını hatırlayamam ama saymaya çalışayım diyerek rol aldığı bazı oyunların adlarını söylemeye başlamıştır. Metin Bey'in söylediği oyun adlarını not edip bu oyunların sergilendiği tarihlere göz atan gazeteci onun saydığı oyunların büyük bir bölümünün oyunculuğun ilk yıllarına ait olduğunu fark eder. Gazetecinin fark ettiği bu durum öğrenme psikolojisine ilişkin aşağıdaki kavramlardan hangisi ilişkilendirilebilir? Cevabımız öncelik etkisidir. Öncelik etkisi şudur arkadaşlar. İnsanlar yaşantılarının genellikle baş taraflarını, ön kısımlarını ve son kısımlarını daha iyi hatırlama eğilimindedir. Yani bir sürecin, bir sürecin baş kısımlarını daha iyi hatırlıyorsak öncelik etkisi, son kısımlarını daha iyi hatırlıyorsak sonralık etkisi denir ki genelde de durum budur. Yani genelde bir sürecin baş kısmını veya son kısmını hatırlarız. Ön kısımları hatırlamak öncelik, son kısımları hatırlamak sonralık etkisidir. Ee, baktığımızda tiyatrocu da genellikle ön kısımları hatırladığı için öncelik etkisi. Bastırma olmaz. Bastırma e, hoşumuza gitmeyen durumları unutma eğilimimizdir. Örgütleme uzun süreli belleğe bilgiyi yollama türlerinden biridir arkadaşlar. Kodlama türüdür. Geriye ket vurma olmaz. Geriye ket vurmada arkadaşlar öğrenilmiş iki durumdan sonradan öğrenilen bilgilerin ilk öğrenilen bilgileri hatırlamayı zorlaştırmasıdır arkadaşlar. Burada yani ket vurmada e, son bilgiler öndeki bilgileri etkiler. Burada öyle bir durum söz konusu değil. E, e bilgiyi değiştirme. Bilgiyi değiştirme de şudur. Uzun süre kullandığımız bilgiden sonra <coughs> o bilgiyi değiştirirsek, örneğin telefon numaralarımızı falan değiştiriyoruz ya, yeni numarayı hatırlamakta zorlanırız. İşte bu durum arkadaşlar bilgiyi değiştirmedir. Yani iki durumdan e, yenisini hatırlamakta zorlanmamız arkadaşlar bilgiyi değiştirmedir. O yüzden cevabımız A.